Buna göre ilk doğa filozoflarının yani tabiat filozoflarının ele aldığı problem aşağıdakilerden hangisidir? İlk doğa filozofları dış dünyaya baktıklarında bir çokluk gözlemlemişler ve bu çokluğun ancak ve ancak onun kendisinden çıktığı ya da türediği bir birliğe indirgenebildiği zaman anlaşılır hale gelebileceğini, dolayısıyla açıklanabileceğini düşünmüşlerdir. Çünkü tek tek bireysel varlıklardan meydana gelen bir çokluk onların gözünde anlaşılamaz ve açıklanamaz bir şeydir. Bundan dolayı ilk doğa filozofları ana madde problemi üzerinde yoğunlaşmış ve dolayısıyla dış dünyadaki varlıkların kendisinden doğduğu ilk maddeyi yani ana maddeyi belirlemeye çalışmışlardır. İşte bu ilk madde dediğimiz ilk çağ doğa filozofları tarafından isimlendirilen arkedir arkadaşlar. Arke sorunu ya da arke problemi. Hatırlarsak mesela Thales evrenin arkesini ilk ana maddesini su, Heraklitos ateş, Pisagor sayı, Demokritos atom ve birçok filozof kendi arkelerini yani varlığın ilk ana unsurunun ne olduğunu ortaya koyan düşünceler belirtmişlerdir. Buna göre A, bilginin kaynağı problemi olmaz. Yani parçada bilginin kaynağı problemi ile ilgili bir durumdan bahsedilmiyor. Tümeller problemi Orta Çağ Hristiyan felsefesinde özellikle tartışılan bir konudur. İrade özgürlüğü problemi varlığın olup olmadığı problemi değil, arke yani ilk ana madde sorunu dediğimiz arke problemi ilk doğa filozoflarının ele aldığı, tartıştığı bir problemdir. Buna göre doğru cevabımız C seçeneğidir.